Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle Beyblade Burst inceleme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Önceden Beyblade Burst seri tanıtım videosu, yani bizde hangileri olduğunu göstermiştik. Burada önce bizim türlerimiz var. 4 tip Beyblade Burst olur. Denge tipi. Denge tipleri karışık. Bu üçünde dur. Denge tipini en son anlatayım. Onu içerdiği için. Önce savunma tipi. Savunma tipleri fırlatıldığında yavaşça merkeze doğru geçip sonrasında da saldırıları savunuyor. Yani saldırıları engellemeye çalışıyor. Bunu buraya koyalım. Saldırı tipleri de güçlü saldırıyor. Ama savunma tiplerinin karşısında dezavantajlı oluyor ve saldırı tiplerini fırlattığınızda belirli bir noktaya gelmiyor ve hareket edip belirli bir noktaya gelmiyor. Hareket ediyor, hareket ediyor, saldırıyor. Evet, bunu buraya koyalım. Sonra dayanıklılık tipi Beyblade'ler. Dayanıklılık tipi Beyblade'ler yine fırlatılınca merkeze yakın alanlarda duruyor. Bunlar da savunması iyi değil ama aşırı uzun dönüyor. Yani bunlardan daha uzun dönüyor. Ve saldırı tiplerine karşı dezavantajlı olmasına rağmen savunma tiplerine karşı avantajlı. Çünkü bu savunuyor, bu uzun süre döndüğü için bu saldırmıyor, bir şey yapmıyor. Evet ve denge tipi. Bunların üçünden, yani bunların üçünden özelliklerin ya hepsine ya da ikişer ikişer sahip. Genellikle saldırı ve savunma olur. Dayanıklılık ve savunma olur. Saldırı ve dayanıklılık, bir de üçü bir arada olur. Bunun hiçbirinin avantajı yok. Çünkü hem savunma hem saldırı olsaydı dayanıklılık hem avantajı olurdu savunmadan, hem saldırıdan da dezavantajı olduğu için bir avantajı olmadı. Şimdi parçalarını inceleyeceğiz. Böyle 4-3 parçalılar bunlar. Savunma tipi, dayanıklılık tipi, denge tipi ve saldırı tipi.
Mesela dayanıklılık tipinin altlığını görüyorsunuz. Şurası geniş ama şöyle baktığınızda sivri bir şey var. Onun sayesinde daha uzun dönüyor. Evet, bunlara performans ucu deniyor. Önce performans uçlarını inceleyelim. Benim Kerbeus'un performans ucunda ufak bir çizgi var. O merkeze doğru gidince duruyor ama kenara geçince bu gibi bir şey oluyor. Harekete geçiyor ama çok değil. Sonra Nepstrius'un ki saldırı türü performans ucu. Şurası delikli olduğu için hareket ediyor. Bazen çember oluşturuyor. Bazen de değişik bir şekilde savunma yapabiliyor. Ve Voltrake'inki dümdüz altı ama biraz ince yan taraftan. Bu biraz hızlı hareket ediyor çünkü altı düz olduğu için. Tamam, şimdi ağırlık disklerine geçeceğiz. Bu Voltrake'in ağırlık diski saldırı tipi. Şurası havayı kesiyor. Şuraları. Şöyle. Sonra yani şurada isimleri var. W mesela bu. Sonra Nepstrius'un saldırı tipi altlığı var ama bu savunma tipi. Yani mesela bu Wyvern'da da var. Bu A. Bunun değişik bir özelliği var. Bu aşağı doğru mesela. Bakın. Aşağı doğru kayıyor biraz. Şimdi Kerbeus'unki biraz değişik geldi. Çünkü Voltrake'inki ile aynı. İkisi de W. Onu anlayamadım. Tamam. Şimdi Ragnarok'unki ne? 3 tip Beyblade'de gördüm. Besromot'ta, bu Ragnarok'ta, bir de Spriggan'da var. Birinci versiyonda. Üçünde de H diski var. Bunun değişik bir özelliği, şurası tırtıklı tırtıklı ve şuralardan biraz yükseklik parçalanmasını az bir şey olsa bile engelliyor. Tamam. Şimdi üstlüklere geçeceğiz. Aslında bunların ismi üstlük değil. Metal Fight'ta buna enerji halkası diyorlardı. Bunlardaysa enerji diski diyorlar. Değişik bir isim. Mesela Ragnarok'unki böyle. Burada tasarım oluyor genellikle. Şuraları siyah desen, şuraları sarı, arkası turuncu. Bir de QR kodlarımız var Beyblade Burst'lerde. Şöyle buna Beyblade Burst uygulamasını okutup bu Beyblade'e sahip olabiliyorsunuz mesela. Ama bu sadece Hasbro Beyblade'lerde geçerli. Farklı marka olmuyor.
Şimdi Kerbeus'unkine geçelim. Kerbeus 3 başlı köpek olduğu için şurada 1, 2, 3 tane köpek başı var. Sonra buraları da biraz, bununki biraz kaygan, savunma yapıyor. Evet. Bunun da kodu var. İç tasarım biraz değişik. Şurası yeşil, tırtıklı bir şeyler var. Evet. Nepstrius'a geçelim. Nepstrius denge tipi. Şuraları biraz kaygan ama normal değil. Böyle kayıyor hemen. Şuraları da sert oluyor biraz. Bir de altlı saldırı, burası savunma olduğu için harika bir denge kuruluyor. Bunun alt tasarımı böyle. Mavi ve kırmızı renkler var. Laciverte benziyor biraz. Şurada bir tane kafa var. Hepsinde var. Ragnarok'ta da şurada olmalıydı. Evet, şurada. Tamam. Şimdi Voltriek'e geçiyoruz. Voltriek Meryem'in favori Beyblade'i Burst'lerden. Evet, bunun kafası şurada. En sevdiğim tasarım benim de bu. Yani filmde olmayanlardan. Şuraları sarı. Şurada şey var. Şurada V harfi, Voltriek'in V'si. Şurası şöyle. Şurada bir şey var. Şurada Voltriek'in kafası. Ne kafalarını koyduğunu anlamıyorum. Ama bunun değişik bir özelliği var. Şurasında şeyler var arkadaşlar. Şöyle bir tane çıkıntı gibi bir şey. Evet, şimdi bunların birleştirme kısmına geleceğiz. İlk önce performans ucumuzu alıyoruz böyle elimize. Üstüne ağırlık diskimizin şu çukurlarını bunun çıkıntılarına koyuyoruz şöyle. Sonra elimize enerji diskimizi alıyoruz. Bunu yapmak için şurada büyük şeyler var ya, çıkıntılar. Şu iç kısımda görebilirsiniz belki. Onu şu kısma tam şöyle çıkıntı şuraya gelecek şekilde takıyoruz. Ve alttan saat yönü tersine çevirip birleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi fırlatırken fırlatıcıyı buradaki şeye göre, şurada üçgen var. Ona göre koyuyoruz. Zaten şurası biraz düzensiz olduğu için oradan koymak biraz zor olabilir. Sonra takarken şu tam ortadan takıyoruz. Tam ortada da bir şey yok. Buradan takıyoruz. Saat yönü tersine çeviriyoruz. Ama bu sağa dönenlerde. Sola dönen bir fırlatıcınız ve sola dönen Beyblade'iniz varsa tersine doğru saat yönüne doğru yapacaksınız. Çekerken de normal istediğiniz gibi çekiyorsunuz.
Şimdi bir de parçalanma özelliklerine gelelim. Maç sırasında ne için parçalanıyor? Evet, maç yaparken sağa döndükleri için bunlar. Sağa dönünce çarptığında altı sağa dönüyor, üstü duruyor, altı sağa dönüyor. Altı belli bir miktar sonra saat yöne doğru gidince parçalanıyor arkadaşlar. Evet, incelememiz bu kadar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.